Çok iyi oyuncularla çalıştık. Çok iyi bir ekiple çalıştık. Ekip işi oldu.
Evet.
Bu da filme mutlaka olumlu yansıdı. Tabii oraya gidince hani İstanbul'da çekseydik belki birbirimizi o kadar tanıma fırsatımız olmayacaktı. Ama Ünye gerçekten çok özel ve güzel bir yer.
Set bitince ayrılacaktık film.
İnsanları keza öyle. Benim Ünye ile bir şeyim var. Çocuklarımın babasının, babaannesinin memleketi.
Evet.
Orada anılarım var. Tekrar yıllar sonra oraya gitmek aslında biraz da Ünye'ye gelmek için de geleyim istedim.
<laughs>
Orada olayım istedim.
Evet.
Orada benim de küçücük de olsa bir tuzum bulunsun istedim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ama gerçekten hem ekibe hem sizlere çok teşekkür ediyorum. Bütün oyuncu arkadaşlarıma, çok kıymetli oyuncularla çalıştım. Hepsi ne yaptığının çok farkında olup çok işine sahip çıkan, özellikle tiyatrocuların çok olması, onlarla oynuyor olmak ayrı bir boyut kazandırdı bizim hem özel ilişkilerimize hem de filme diyeceğim.
Evet, evet, doğru.
Ben onun için bu filmde olmaktan çok mutluyum. Ünye'ye gitmekten, orada halkın arasına karışmaktan, Ünye'nin kumundan, denizinden gerçekten çok mutluyum.